Sanatçı çocukluğuna yolculuk edendir. Onun için ben de her fırsat buldukça çocukluğuma yolculuk yapıyorum. Şimdi onun için Denizli'deyiz, Çivril'deyiz ve Işıklı Gölü'ndeyiz. Işıklı Gölü her zaman beni çok etkilemişti. Ama fotoğrafa başladıktan sonra fotoğrafa sunduklarıyla daha da etkiler hale geldi.
Türkiye'nin Fotoğraf Rotaları her çarşamba beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beIN Connect nokta com nokta tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.